Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Subnautica Below Zero'nun yeni bir bölümüyle karşınızdayım efendim.
Oxygen.
En sonki bölümde burada kalmıştık ve buradan devam ediyoruz. Biliyorsunuz buradaki derin bir yanardağ bölgesi bulmuştuk. Çok da derin değildi gerçi de. Yine de orayı bulmuştuk. Lan bu ne oluyor oğlum karakteri lan? Böyle dikine yerleştirince gemiyi yukarıya çıkamamaya başladı karakter. Bug'a giriyor. Saçmalığa bak bak. Gördünüz mü abi, geçmiyor. Şöyle shift'e basınca koşunca geçiyor abi. Neyse, en son burada kalmıştık. Şimdi iki tane daha keşfetmemiz gereken uzaylı bölgesi var. Oralara gideceğiz. Bu arada benim suyum gitmiş lan. Ben bu suyu nereden bulacağım be? Yanıma su da almamışım ya. Lanet olsun adamım ya. Buralarda bir giriş olmalı ya. Nereden giriliyor acaba Q59'a? 300 metre derinlik diyor abi. Neresinden 300 metre derinlik? Nereden gireceğiz? Nereye gideceğiz? Anladıysam Arap olayım ya.
2,000 years later.
Arkadaşlar mekanı buldum. Neresi olduğunu anladım. Buraya biz daha önce gelmiştik biliyorsunuz. Burada bir heykel vardı.
Warning, passing 100 meters.
Burayı gösteriyormuş ya.
Oxygen efficiency decreased.
Biz buraya gelmiştik abi. Şunu gösteriyor. Alan. Konuş bakalım Alan. Biz buna gelmiştik abi. Beni buraya niye bir daha getirdi anlamadım ki abi ya. Bunu taramıştık zaten. Boşu boşuna buraya geldik abi ya. Evet arkadaşlar. Gemiye tekrardan geri geldim. Şimdi mimar beden yerine, mimar yapıtı beden yerine doğru yola koyuluyorum arkadaşlar. Yaklaşık olarak 800 metre, 900 metrelik bir mesafemiz var. Bakalım bizleri neler bekliyor abi. Haydi let's go. Burada uzaylı kabloları buldum. Bu uzaylı kabloların olduğu yer mimar yapısına mı gidiyor acaba lan? Ben şuradan bir dalışa geçeyim ya. Bu arada ben neye çarpıyorum ya? Bu ne abi? Koskoca kaya koymuşlar yolun ortasına. Lanet olası pislikler. Şu uzaylı mekanına bir gidelim ya. Sal abi gemiyi.
Warning, passing 100 meters. Oxygen efficiency decreased.
Saygılar dayı saygılar. Korkuttun lan beni. Yaratık sandım yemin ediyorum balinayı ya. Şuradan binelim abi. Terminatörümüze. Mimar beden yeri. Galiba burada bir yerde abi. Biz bu mimar beden yerine gittik mi acaba lan? Bilmiyorum ki abi. Burası ne kadar derinmiş lan böyle. 300 metre. Mekana geldik sayılır. Oo, bu mekana biz gelmiş miydik lan hiç?
I strongly sense my people's technology nearby.
Aha! Yakınlarda güçlü şekilde halkımın teknolojisini hissediyorum.
A body component is here.
Buraya ilk defa geliyoruz bu arada ha. Harbiden buraya ilk defa geliyoruz arkadaşlar. Burası yeni bir biyom.
Oha. Oha. Bu ne lan? Burası... Oo, o ne lan? Burada değişik bir şey var. Bambaşka bir biyom keşfettik arkadaşlar.
Warning, passing 200 meters.
200 metre döngü bitkisi.
Oxygen efficiency greatly decreased.
Bu neymiş lan, bunu alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Döngü bitkisi. Aa, bu ne? Argentit. Gümüş içerir diyor. Gümüşüm de azalmıştı lan. Oğlum çok değişik bitkiler var oğlum burada ya. Hoşuma gitti lan buranın tasarımı. Allah belanı ver, ne oluyor? Lan ağzına tükürdüm. Lan sal beni. Lan. Lanet pislik ya. Sen ağzına tüküreceksin. Çık lan deliğinden. Çık deliğinden, çık deliğinden. Deliğinden çık. Lanet pislik. Aha. Aa bak bu bana lazımdı, dur. Ver ver ver, bunlar bana lazımdı. Bak demek ki bunlar burada toplanıyormuş. Ben bunlarla ne yapacaktım lan bu arada? Önemli bir ekipman yapacaktım ya. Şu masa lambası vardı arkadaşlar. Masa lambası. Masa lambasını yapacağım onunla. Biraz daha alayım abi. Şundan bir tane daha verirsen tamamdır. Masa lambası yapacaktım ya. Ver abi bunları da. Ver kardeşim. Topla. Ben bunları evime dikebiliyorsam evime dikerim lan. Şu kırmızı parlayan şeyler ne lan? Çiçek sporu mu? Bu neymiş lan böyle? Bunu alabiliyorum da ha. Ne ki bu? Gelişmiş malzeme üretiminde kullanılmak üzere hasat edilebilir. Gelişmiş malzeme üretiminde kullanılıyormuş bunlar. O ne lan? Aha şu ne? Altın mı? Altın. Gelişmiş malzeme üretiminde kullanıyorum. Buralarda yaratık var mıdır lan? O ne? Aa, hipnotize eden balıklar var. Lanet olası hipnotize eden balıklar var. Bu üç gözlü yaratık değil mi lan? Gel bakayım buraya, gel seni bir tarayalım.
Warning, 30 seconds of oxygen remaining.
Gel kardeşim gel. Allah! Gene mi yakaladın lan sen beni? Lan oğlum bırak lan beni. Bırak lan beni.
Oxygen.
Bir de vuruyor bir de. Lanet pislik. Beni yiyecek aklı sıra. Bak hipnotize eden balıklar var arkadaşlar. Onlara bulaşmayalım biz. Ben bu mağarayı çok sevdim lan. Buranın tasarımı çok güzel. Oha kocaman pamuk anemonu. Anemonu muydu? Neydi bunun ismi? Kocamanları var lan burada. Devasa büyüklükte. Baksana abi bunlar taranıyor mu lan? Büyük pamuk anemonu.
Hay maşallah. Neymiş bunlar abi? Gelişmiş üretim işleri için yumurtalar toplanabilir diyor. Dayı selamünaleyküm. Oo, beni ittiriyor lan. Dayı konuşacağız seninle. Gel buraya gel. Konuşacağız seninle. Bir şeyler çıkarıp çıkarıp duruyor abi. Şunlar mı lan hasat edeceği şey? Genç pamuk anemonu. Bunlar başka bir şey bak. Envanter dolu diyor. Bir dakika. Şundan biraz yiyelim. Vay, hasat edecek malzeme toplayabiliyorum. Güzel. Bunları ben evimin oraya dikerim. Elmas falan da var buralarda. Bu ne? Nikel var. Aa, nikel bulduk.
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
Aa, nikel bulduk lan. İlk defa nikel bulduk arkadaşlar. Bol bol nikel toplayalım lan buradan. Daha gelemeyiz abi. Yani gelsek bile uzak mekan yani. Burada her türlü maden var abi. Nikel var, uranyum var, yakut var, elmas var, kuvars var. Ne ararsan var abi burada. 7 tane falan nikel toplamışımdır ya. Yeterli mi acaba 7? Daha da aşağılarda vardır. Allah, gene mi sen ya?
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
Bıktım lan şu yaratıktan. Benim subarım nerede abi? Ha, Terminator. Gel bakalım abi. O ne lan? Ne bu?
New creature discovered.
Disk balığı.
Oxygen.
Akvaryumuma atarım. Buralarda yaratık var mıdır bilmiyorum. Şu soğan bitkisini hemen alamıyor muyum ya? Yok, alamıyormuşum abi. Ha, o ne lan? Yaratık yumurtası. Değişik bir yaratık yumurtası buldum arkadaşlar. Acaba o hipnotize eden yaratıkların yumurtası mı lan? Olabilir ha. Çünkü hipnoz yaratıkları var burada. Onun yaratık yumurtası olabilir. Başka bir yaratık yok çünkü burada. Bu mimar beden yerine nasıl gideceğiz ya? Ha dur. Dur, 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 dur. Galiba buradan gidiyoruz arkadaşlar. Çünkü mimar şeyi var burada. Burada işaret var. Bunu boşuna koymazlar abi. Bize yol gösteriyor bunlar. Nereden gideceğimizi bulduk arkadaşlar. Buradan gideceğiz. Ay maşallah. Ay maşallah. Şurada bir şey var. Şöyle yardıralım abi. Mimar beden yerine doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım bizleri ne bekliyor. Beden yeri dediğine göre büyük ihtimal bir üs bulacağız yani. Uzaylı üssü bulacağız gibime geliyor bana. Yani benim düşüncem bu yönde. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Ne kadar kaldı? 200 metre. Allah! Lan sen gene mi buradasın lan? He? Sen gene mi buradasın lanet pislik?
Bunlardan o kadar tırsmıyorum ya. Bunlara alıştım artık arkadaşlar. Elimizde altımızda Terminator olduğu için bunlar bana korkutucu gelmiyor. Ama Terminator olmasaydı sıkıntı yaşardık.
Seek fluid intake.
Şuradan gideceğiz. Şurada bir yol var. Aynen buradan gideceğiz. Dayı bak. Dayı bak. Bana bulaşma bak. Bana bulaşma oğlum. Bana bulaşma. Okey? Yoluna git. Oo, uzaylı üssünü bulduk arkadaşlar. Mimar beden yeri. Ben dedim burada bir uzaylı üssü vardır diye. Harbiden de uzaylı üssü varmış. Açıl bakalım abi, açıl. Abiniz geldi, açıl. Ay maşallah. Vay vay vay, bu heykeli görmüştük abi. Heykelin ana mekanını bulduk arkadaşlar. Bunun bir küçüğünü görmüştük. Biliyorsunuz Q59 mimar yapıtı bedeninde. Mimar yapıtında. Bakalım burada bize Alan ne diyecek abi? Alan? Konuşsana oğlum, mimar bedenini bulduk senin. Niye konuşmuyorsun evladım? Bu ne? Mimar bileşeni. Aa, iskelet. Mimar iskelet yapısını bulduk arkadaşlar.
This skeleton is very dense, able to handle heavy forces, a good frame for my new form.
Are you okay, Alan?
Mimar iskeleti yeni tasarım oluşturdu.
It is not often that I gaze upon the form of a fallen architect.
Is this place another sort of sanctuary? It's peaceful.
Çok güzel lan, aynen.
Beautiful, even.
As the bacterium spread, the continuation of life became uncertain. This is a place to reflect.
Vay be.
I think I understand.
Vay be. Süs bitkisi. Bunları evime yapabiliyor muyum acaba ya? Antik süs bitkisi. Dayı yapabiliyor olayım be. Bana da ver ya bundan. Ben de istiyorum abi ya. Hep kendinize alıyorsunuz. Biraz da ben dikeyim bunları evimin oraya süs olarak. Antik süs bitkisi. Şunları bir okuyalım lan. Mimar iskelet yapısı. Bilinmeyen yabancı bileşenlerden yapılmış yoğun bir yapay iskelet yapısı. İskelet malzemesinin sertliği bilmem ne testinde 10 puan alacağı görülmektedir diyor. İnanılmaz derecede güçlü darbe dayanımı nedeniyle kırılmaya karşı oldukça dayanıklıdır diyor. Ama kırılmış abi. Görmüş olduğunuz gibi kırılmış. Şöyle bir bakayım tipine nasıl bir şey abi. Eli meli var. Değişik bir eli var.
Kaburga. Ben bunu şey sandım lan başta. Yaratık iskeleti gibi bir şey zannettim ama mimar iskeletiymiş. Mimarların demek ki iskeleti var. Onlar da etten kemikten insanlar demek ki. Bunu da öğrendiğimiz iyi oldu. Şuradan biraz su içeyim. Susuzluğum arttı. Evet, bitkinin özelliği kendini sürekli yenileyen hücrelere sahip olmasıymış. Böylece uzun yıllar boyunca yaşayabiliyormuş arkadaşlar. Mimarlar da bu bitkiyi saklamasının sebebi estetik yapısıymış arkadaşlar ve tasarımıymış. Görmüş olduğunuz gibi güzel bir tasarımı var. Harbiden benim de hoşuma gitti lan. Biraz böyle evlerimizde kullanacağımız tasarıma benziyor. Aa, bunlar ne? Bak buraya bitkiyi ekmişler lan mimarlar. Ama alamıyorum. Her çeşit bitkiyi buraya ekmişler abi adamlar. Bütün antik bitkileri ekmişler buraya. Burası bildiğim botanik bahçe ya. Ve bunları tarayamıyorum abi. Tarasaydım iyi olurdu ya. He, bak 3 tane bileşen var. Biz bir tane bileşenini bulduk. Şimdi organlarıyla dokuları kaldı arkadaşlar. Mimar organlarıyla dokularını da bulduk mu mimara bir beden yaratabileceğiz arkadaşlar. Biz sadece bir tanesini bulduk. Güzel oldu. Güzel. Neyse arkadaşlar, bölümümüzün burada sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki bölümde Margaret'in olduğu bölgelere gideceğiz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.